Bayram Çakar ve kendisi de Cağatlı olan köylümüz Şehit Kamil Belediye Başkan Adayı Mustafa Karakurt.
Sağ ol. Selamun aleyküm. Hadi.
Nasılsın? Çok şükür canım abi, sen nasılsın?
Sağ olasın.
Hoş geldin. Bana versin.
İyisin.
İyi vallahi, sen nasılsın?
Sağ olasın. Allah razı olsun. Selamun aleyküm. Hadi baba. Sen razı olsun. Merhaba. Hadi. Hadi. Merhaba. Hadi. Sağ olasın. Hadi. Hadi. Geç
Adayı Bayram Çakar ve kendisi de Cağatlı olan köylümüz Şehit Kamil Belediye Başkan Adayı Mustafa Karakurt.
Yedisinde yetmişine özlemle bekledik seni. Yedisinde Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olasın, Allah razı olsun. Merhaba. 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 Sağ ol. Merhaba. Merhaba. Sağ ol, Allah razı olsun. Merhaba. Hadi inşallah. Sağ olasın. Merhaba. Sağ ol.
hiçbir zaman değerlerimize, inancımıza, tarihimize karşı olan hiçbir yapının, hiçbir siyasi oluşumun yanında olmamıştır. Bundan dolayı da Allah'a hamd ediyoruz, hem iftihar ediyoruz. İnşallah bu tablo kıyamete kadar devam edecektir. Çünkü bizler şunu biliyoruz. Allah'ın sisteminin dışında, Allah'ın nizamının dışında hiçbir beşeri sistem, hiçbir beşeri düşünce insanlığa saadet getiremez. Şu anki memleketimizin hali de budur. Bu çerçeve içerisinde, bu seçim süreci içerisinde kardeşlerimiz bize ağır bir sorumluluk yüklediler. Biliyoruz, yükümüz ağırdır. Milletin bizden beklentileri çoktur. Şu anda eğitim sistemimiz çökmüş durumda adeta. Aile kurumumuz şu anda çatırdıyor. İstatistiklere göre evlenen her yüz kişiden otuz üçü ilk beş yıl içerisinde tekrar boşanmak zorunda kalıyor. Aileler dağılıyor. Çocuklar yetim ve öksüz bir şekilde büyüyor. İşte bir Müslüman olarak İslam'ı hayatın merkezine alan bir parti olarak bizler bundan rahatsızız. Yerimizde duramayız. Bu işin üst çatısı da toplumu ıslah etmenin, düzeltmenin, iyiye, hayra, güzele yönlendirmenin üst çatısı da siyasettir. Bizler şunu söylüyoruz. Dürüst siyaset olacak Allah'ın izniyle. Bizimki bir iyilik hareketidir Allah'ın izniyle. İslam'ı hayatın merkezine alan siyasetimizde de kurulduğumuz günden bu yana bu anlayışa zıt olarak, yani Kur'an ve sünnete zıt olarak şu ana kadar hiçbir söylemin içerisinde yer almamışız Allah'a şükür. Hiçbir eylemin içinde de yer almamışız. Öyleyse Hüda Par'ın savunmuş olduğu değerler kendi değerlerimizdir. Buna sahip çıkmamız lazım. Yükümüz ağırdır. Bunun farkındayız. Öyleyse bu harekete güç vermeniz lazım.
Bizler Hüda Par olarak Cahatları seviyoruz. Bizler sizleri seviyoruz. İnanıyorum ki sizler de bizleri seviyorsunuz. Biz bu partiyi kurmadan önce bir hayalimiz vardı. Hüda Par bir dava partisidir. Hüda Par'ın adayları siyaseten kirlenmemiş. Hepsi dava adamı ve halkına, Rabbine sadık insanlardır. Peki bizim davamız nedir? Hedefimiz nedir? Gayemiz nedir? Hayalimiz nedir? Birincisi değerli kardeşlerim, bizim hayalimiz, davamız öncelikli Rabbimizi razı etmek ve daha sonra siz değerli halkımıza hizmet etmektir. Biz bunun için yola çıktık. Sadece insanların bu dünyasını imar etmek değil, belki dünyasıyla beraber ahiretini de imar ve inşa etmek için bizler yola çıktık. Ve Allah'a hamdolsun ki çevremizde sizin gibi dostlarımız var, sizin gibi akrabalarımız var. Bizleri yalnız bırakmıyorlar.
Amin. Ben daha çok bunu bekliyorum zaten.
Allah'a emanet olun.